Sevgili seyirciler, Balıkesirspor İzmit İsmet Paşa'da Kocaelispor'la karşı karşıya geliyor bugün. Balıkesirspor atağı ceza alanı dışından Mustafa vuruş, kaleci Metin son anda tokatlıyor ve kornere gönderiyor topu. Şimdi Kocaelispor atağı sağ taraftan köşe atışı ve kale içinde out'a giden top. Balıkesirspor kalesi büyük tehlike yaşadı bu dakikada. Sağ taraftan Balıkesirspor'un baskısı. Emre İşçiler topa sahip oldu. Şimdi orta alana doğru Koray, orada topla buluşan oyuncu. Koray ceza alanının dışından vuruş. Ali'ye çarpan top içeriye girmek üzere. Sevgili seyirciler, gerçekten de şanssız bir dakika. Bir kez daha izliyorsunuz. Ali'ye de çarptı. Kaleci kontrpiyede kalmıştı ve çizgiye çarpan top out'a gidiyor. Yine Balıkesirspor atağı. Sağ taraftan Emre İşçiler. Ceza alanı içerisine orta. Mustafa vuruşu kalecide. Yarım rövaşata dediğimiz şekilde vuruşu kaleci Metin'de kaldı. Uzun bir top. Offside var mı? Yok dediler. Ve kale boş. İzliyorsunuz 22. dakikada sevgili seyirciler, Gökhan topu ağlara gönderiyor ve Balıkesirspor savunmasının kaleciyle birlikte büyük hatası. Bu pozisyona başka söylenecek söz yok. İzlediniz gerçekten de ve 22. dakikada Kocaelispor 1-0 öne geçiyor sevgili seyirciler. Uzaktan kaleci Sinan topu dışarıya gönderiyor. Yine Kocaelispor atağı. Sinan'dan dönen top bu defa. Sinan gole izin vermedi. Kocaelispor sol taraftan atak geliştirme çabası içerisinde. Ceza alanı içerisinde hatalar zinciri ve direkten dönüyor bu defa top. Balıkesirspor atağı. Kafa vuruşu Mustafa'dan, yine kaleci Metin gole izin vermiyor sevgili seyirciler. Kocaelispor atağı ceza alanı içerisinde vuruş kaleciden dönüyor. Dönüşünde top ağlarda ama pozisyon offside. Balıkesirspor serbest atış kullanacak. Emre İşçiler ceza alanı içerisine kafalardan sekiyor ve top dışarıda. Yine Balıkesirspor atağı sol taraftan. Ali Öztürk yerde, hakemin kararı devam. Kocaelispor savunması topu uzaklaştırdı. Sol taraftan Kocaelispor atağı Bilal. Bilal'in Vuruşu kaleci Sinan, dönen top Serdar Topraktepe topu ağlara gönderiyor ve 90. dakikada durum 2-0 oluyor sevgili seyirciler. Tekrar izliyorsunuz. Bilal getirdi, vurdu, Sinan'dan döndü ve Serdar Topraktepe'nin golüyle Kocaelispor durumu 2-0 yaptı. Evet, İzmit'ten Balıkesirspor 2-0 mağlup dönüyor.